on beşinci Bölüm. Tarikatlar. Kur'an'ın anlattığı dinle uydurulan dini ayırt ederken mutlaka değinilmesi gereken bir diğer önemli konu da tarikatlardır. Yüzlerce tarikat olmasına ve bunların Kur'an'ın anlattığı İslam'dan sapışları farklı noktalarda olmasına rağmen, çalışmamızın hedeflenen boyutunu dikkate alarak sadece şeyhlerin aşırı yüceltilmesi ve tartışılmaz kabul edilmesi gibi birçoğunda ortak ve temel olan noktalara değinmekle yetineceğiz. Tekkelerin dejenerasyonu. Peygamberimizin tek mürşit olduğu, dini konularda tartışılmaz tek otorite olduğu dönemde İslam'ın tek kurumu camiydi. İbadetler, eğitim ve hizmet tüm yeryüzüne yayılan bir faaliyetti. Kurum olaraksa bu faaliyetlerin merkezi camiydi. Peygamberin sağlığında hatta dört halife döneminde cami dışında tekke, dergah, zaviye gibi başka kurumların oluşturulmadığı, bu tekke ve dergahların üyeleri tarafından bile kabul edilir. İlk tekkenin Hicri yüz elli, miladi yedi yüz altmış yılları civarında Şam yakınlarında kurulduğu kabul edilir. Fakat tekkelerin yayılması yüzlerce yıl sonraya rast gelecektir. Pek çok tekkenin ilimler akademisi, askeri hizmet, hatta hastaların tedavisi gibi birçok güzel hizmette kullanıldığı, Müslümanların Allah sevgisinin gelişmesi ve iyi ahlaklı kamil Müslümanlar olmaları için önemli katkılarının bulunduğu da bir gerçektir. Fakat bu geleneğin içinden gelen önemli bir isim olan Kuşadalı İbrahim'in deyimiyle gün gelip de kimi tekkelerin kerhaneye ve meyhaneye dönüştüğü, Kur'an'ın emir ve yasaklarıyla alakası olmayan binlerce tören ve uygulamanın din adına bu tekkelerde gerçekleştirildiği de ayrı bir gerçektir. Tüm bu olumsuzlukları tespit eden Kuşadalı, yanan tekkesinin yerine yenisini yaptırmamış ve asırlarca yaşayan tekkelerin kapanması gerektiğini ve tüm yeryüzünün adeta bir tekke gibi kullanılıp Peygamberimiz zamanındaki gibi cami dışında bir dini kurumun bırakılmamasını, Kur'an dışındaki virtlerin ve tarikatların özel dualarının yerini Kur'an'a ve Kur'an'da geçen dualara bırakmasını savunmuştur. Tekkelerin ortaya çıkışı Hicri yüz elli, miladi yedi yüz altmışlar olarak kabul edilse de, bugünkü manasıyla bildiğimiz tarikatların kurumsal yapılar olarak ortaya çıkışı Hicri altı yüz, miladi bin iki yüz onlar civarındadır. Kurumsal karaktere sahip olduğu kabul edilen ilk tarikat Kadiriliktir. Kurucusu Abdülkadir Geylani, Hicri beş yüz altmış iki, miladi bin yüz yetmiş ikide vefat etmiştir. Diğer birkaç örnek şöyledir. Rifailik, Ahmet Er-Rifai, vefatı Hicri beş yüz yetmiş sekiz, miladi bin yüz seksen sekiz. Bektaşiye, Hacı Bektaş Veli, vefatı Hicri altı yüz altmış dokuz, miladi bin iki yüz yetmiş dokuz. Mevleviye, Mevlana Celaleddin Rumi, vefatı Hicri altı yüz yetmiş iki, miladi bin iki yüz seksen iki. Halvetiye, Ekmelüddin el-Haveti, vefatı Hicri yedi yüz elli, miladi bin üç yüz altmış. Nakşibendiye, Bahauddin Nakşibend, vefatı Hicri yedi yüz doksan bir, miladi bin dört yüz bir.
Şeytan acaba kimin mürşidi? Tarik, Arapça yol manasına gelmektedir. Bu kelimeden türetilen tarikatsa yol, yöntem, usul, tarz manalarına gelir. Tarikatlar Allah'a gitmek için bir yoldur, bir mecburiyet değildir şeklinde yumuşak izahlarla tarikat bağlılığını tarif eden tarikatçılar vardır. Fakat birçok tarikat bağlısı, mürşidi olmayanın mürşidi şeytandır şeklindeki uydurma hadisten hareketle, tarikata girmeyi, tarikatın şeyhini mürşit kabul etmeyi, dini bir vecibe ve kurtuluşun bir şartı gibi sunmaktadır. Sormak lazım. Yüzlerce yıl tarikatların yokluğunda Müslümanlar eksik Müslümanlar olarak mı yaşadılar? Tarikat şeyhlerinin yaygın olmadığı bu dönemde Müslümanların mürşidi şeytan mıydı? Kur'an'ın izahları bu yıllara kadar Müslümanların manevi gelişimine rehberlik etmekte yetersiz mi kaldı ki tarikatlara ihtiyaç duyuldu? Kur'an'a göre Kur'an din adına her şeyi açıklamaktadır. Peygamberimiz ise Kur'an'ın uymamız konusunda kefil olduğu tek insandır. Oysa tarikatların ürettiği birçok şeyh tartışılmaz kişi ilan edilmiş, bu şeyhlerin etrafındakiler kurtulanlar, diğer kimseler cehennemlik olarak sınıflandırılmış, bu şahıslara uymak dinin en önemli şartı gibi kabul ettirilmeye çalışılmıştır. Bu tarikatların birçok liderinin Mehdi veya İsa ilan edilmesi, sadece geçmişteki tarikatların değil, günümüzdeki birçok tarikatın da bir gerçeğidir. Her şehirde, kasabada veya mahallede bahsettiğimiz tiplere rastlayabiliriz. Bunların çoğu sahip olduğu gücü istismar eden, insanların hem ruh dünyasını hem de kesesini zarara uğratan kişilerdir. Bu tavırlarıyla bunların önemli bir kısmı, Kur'an'ın eleştirdiği Musevi ve Hristiyan din adamlarının dinimizdeki karşılığıdır. Ey iman sahipleri! Hahamlardan ve rahiplerden birçoğu halkın mallarını uydurma yollarla yerler ve Allah'ın yolundan alıkoyarlar. Tevbe Suresi otuz dördüncü Ayet. Şeyhe körü körüne itaat. Tarikatların en önemli kurallarından biri, müridin kendisini şeyhine, ölünün kendini ölü yıkayıcısına bıraktığı gibi teslim etmesidir. Kur'an'ın aklımızı çalıştırmayı emretmesine rağmen tarikatlarda körü körüne itaat esastır. Tarikat üyelerine akıllarını bir kenara bırakıp şeyhlerine tabi olmaları, bu yolda akılla gidilemeyeceği anlatılır. Bu prensibi kabul edip şeyhe tabi olan kişiye, şeyhin Mehdiliğinin veya İsa'lığının inandırılması, şeyhin dünyadaki en üstün insan olduğunun iknası, kişinin maddi açıdan sömürülmesi, dine yapılan ilave ve eksiltmelerin yutturulması gayet kolay olmaktadır. Üstelik kişi, aklı kenara bırakma prensibini kabul ettikten sonra, üniversite bitiren okumuş müritle, cahil, okuma yazma bilmeyen mürit aynı mertebeye gelmektedir.
Bu yüzden tarikatlardaki okumuş kişilerin tavrı bizi şaşırtmamalıdır. Çünkü bu kişiler tarikatların yapısı gereği aklını kenara bırakmış ve şeyhe teslim olmuşlardır. Bu tavrın neticesi ise cahille okumuşun, bilenle bilmeyenin farkının kalmamasıdır. Araştırma yerine yutturma, düşünme yerine taklit esas olunca tarikattaki herkesin inancı, hayata bakış açısı ve dini değerlendirişi tamamen şeyhiyle aynı olmaktadır. Hatta birçok zaman aklı bırakma prensibi kabul ettirildiği için şeyhten çok daha bilgili ve kültürlü bir kişi bile ben bilmem şeyhim bilir, şeyhim diyorsa vardır bir hikmeti gibi izahlarla şeyhin en saçma izahlarını bile yutmaktadır. Yakın zamanlardan trajikomik birkaç izaha yüzlerce tarikat bağlısının sırf şeyhleri dedi diye nasıl inandıklarını örnek verebiliriz. Birinci şeyhin Amerika'ya kızıp nasıl uzay mekiğini düşürdüğünü, şeyhin müritleri büyük bir gururla anlatıyorlardı. İkinci şeyhin ise Kıbrıs'ta duyulan ve başta nedeni çözülemeyen gürültüyü ejderha ilan etmesini en okumuş müritleri bile hemen kabul etmişlerdi. Üçüncü şeyh ise nefislerinizi terbiye edeceğim diyerek müritlerine cinsel organını öptürüyordu. Elbette ki samimi Müslüman olan, kendi bağlılarına İslam'ın güzelliklerini anlatmak için çaba sarf eden ve bulunduğu konumu istismar etmeyen tarikat şeyhleri olmuştur, vardır. Fakat buradaki asıl sorunun körü körüne itaati getiren sistem olduğunu görmek ve bahsedilen sorunların şeyhi değiştirmekle değil, sistemi değiştirmekle çözülebileceğini görebilmek önemlidir. Tarikatların yapısını ve şeyhe bağlılığın felsefesini bilmeyenlerin, eğitimli ve kültürlü müritlerin bile bu saçmalıklara inanmasını anlamaları oldukça zordur. Fakat eğer tarikata girenlerin baştan akıllarını kenara bırakıp önemli bir kısmı psikolojik sorunlu şeyhlere tabi oldukları ve düşünme yerine taklidi ön plana aldıkları anlaşılırsa, bu tutumların nedeni de anlaşılabilir. Tarikatlara girenlere verilen tarikat terbiyesini anlamak için bir tarikatın müride uyulmasının zorunlu olduğu yedi madde diye verdiği listeyi görelim. bir. Mürşidine yani şeyhine tam teslim olmak ve hiç kimseyi mürşidinden üstün bilmemek. iki. Zeki ve idrak kabiliyeti yüksek olmak. üç. Şeyhinin hizmetinde hareketli ve atılgan olmak. dört. Sözünde sadık ve güvenilir olmak. beş. Malını ve mülkünü şeyhinin hizmetine vermek. altı. Mürşidin yani şeyhin ve tarikatın sırlarını gizli tutmak. yedi. Canını şeyhi yolunda vermeye her an hazır olmak. Sömürülen müritler.
Tarikat mantığını düşündüğümüzde ikinci maddeyi anlamakta zorluk olabilir. Hep aklı kenara bırakıp şeyhe tabi olunmasını isteyen tarikatlar, neden acaba müritlerinden zeka ve idrak kabiliyetine sahip olmalarını istiyorlar? Herhalde burada beşinci maddede belirtilen mal ve mülkün daha çok elde edilmesi için kullanılacak zeka kastediliyor olsa gerek. Ne de olsa mürit ne kadar kazanırsa o kadar faydalı olabilir. Muhammed İkbal bu manzaraya şeyhperestlik manasına gelen pirizm adını takmıştır. Bununla Allah ne istiyor, Kur'an'da ne geçiyor mantığı yerine Şeyh Efendi nasıl buyurdu, bizim tarikatımızda nasıl açıklandığı geçiren zihniyete dikkat çekmektedir. İkbal'in diğer bir izahı ise şöyledir. Tekkelerde benliği yaratmak ve yetiştirmek imkanı kalmamıştır. Bu rutubetli alev kıvılcım saçmaz. Muhakkak ki her tarikat ve her şeyh bir değildir. Bizim asıl karşı olduğumuz tarikatlardaki genel zihniyettir. Kur'an'da bilmediğimiz bir şeyin ardınca gitmememiz, çünkü bundan sorumlu tutulacağımız ifade edilir. İsra suresi otuz altıncı ayet. Oysa en düzgün tarikatta bile kişiler şeyhlerine tabi olurlar ve tarikatların akibeti şeyhin kişiliğine, insafına kalır. İnsanlar bilginin değil, taklidin uygulayıcıları olurlar. Yöntem, aklı bir kenara bırakmak olunca, saydığımız en kötü örneklerin ortaya çıkışı hiç de sürpriz değildir. Tarikatlardaki masallar. Şeyhe kayıtsız şartsız itaat, tarikatın en önemli şartı olduğundan, bunun sağlanması için müritlere hikayeler anlatılır. Örneğin bir şeyh bir müridine, "Git babanın kafasını kopar bana getir" der. Mürit de görünürde çok garip olan bu isteği şeyhine olan güveninden dolayı bir hikmeti vardır diyerek yerine getirir. Bir de bakar ki annesiyle yatarken kopardığı baş babasının değil. Annesiyle zina yapan başka birine ait. Şeyh uzaktan kerameti sonucu bu olayı görüyor ve müridini denemek için hikmetini açıklamadan böyle bir emir veriyor. Bu örnek hikayeyle görüldüğü gibi şeyh, müride haramı emretse bile onun emrine itaat edilmesi, çünkü bunun muhakkak bir hikmeti olacağı telkin edilir. Oysa bir Müslümanın böyle bir şeyi iddia eden kişiye ben böyle bir haramı niye işleyeyim? Allah cana kıymayı haram etmişken benden böyle bir şeyi nasıl istersin demesi gerekir. Oysa tarikatlarda şeyhe bu şekilde karşı çıkışlar normal olmanın değil, imanı zayıf bir kimse olmanın belirtisi sayılır. Hikayelerle müridi şeyhin robotu yapma, tarikatlarda çok sık kullanılan bir yöntem olduğu için meşhur bir hikayeyi daha örnek verelim. Bir gün Hacı Bayram Veli'nin çok müridi olmasından rahatsız olan devrin yöneticileri, Hacı Bayram'a gelip bu rahatsızlıklarını müritlerinin çokluğunu hatırlatıp dile getirmişler. Hacı Bayram da rahatsız olmayın, benim sadece bir buçuk müridim var demiş. Gelenlere bunu ispat için içeride bir koyun kesen Hacı Bayram, kanını da dışarı akıtmış. Müritlerini ise dışarıda toplamış ve tüm müritlerini kesmesi gerektiğini ve sırayla gelmelerini söylemiş.
Bir kadın ve bir erkek dışında herkes kaçmış. Erkek bir, kadın yarım sayıldığı için gerçek müritler işte bu bir buçukmuş. Özetlediğimiz bu kıssa anlatılıp, müritlerden bu gerçek müritler gibi olup, şeyhleri öldürecek olsa bile kendilerini teslim etmeleri gerektiği öğretilir. Aklı bir kenara bırakan, şeyhi haram olan bir şeyi istese bile vardır bir hikmeti deyip boyun eğmesi gereken kişiler olarak yetiştirilen müritler, artık şeyhleri nasıl Müslüman olmalarını isterse öyle Müslüman olabilmektedirler. Bu tip durumlar sonucunda şeyhler Rab edinilerek, Hristiyanlık ve Musevilikteki sapmaların bir benzeri daha İslam'a inandığını söyleyen kişiler tarafından gerçekleştirilmektedir. Allah'ın yanında hahamlarını ve ruhbanlarını da Rabler edindiler. Tevbe suresi otuz birinci ayet. Kur'an yerine şeyhe tabi olanlar, Kur'an'ı ancak ölülerin arkasından üstelik bilmedikleri bir dilde okuyanlar, Kur'an'ın manası yerine melodisine önem verenler, ne yazık ki bu ayetlerdeki uyarıyı anlamamakta, Kur'an'ı rehber kitap olarak değil, ölülerin arkasından okunan bir okuma kitabı olarak görmektedirler. Rabıtanın saçmalığı. Tarikatlardaki en garip olaylardan bir diğeri ise şeyhle yapılan rabıtadır. Türkiye'mizde en yaygın tarikat olan Nakşibendiliğin de en önemli uygulamalarından biri olan rabıta şu şekilde yapılır. Mürit abdestli olarak ve kıbleye dönerek yere oturur. Şeyhinin iki kaşının ortasını hayalinde canlandırarak Allah'ı zikreder. Rabıtayla şeyhle mürit arasındaki sürekli beraberlik sağlanır. Fotoğrafın icadından sonra rabıtayı fotoğrafa bakıp yapan modern Nakşibendiler de mevcuttur. Bu uygulama kadar acayip olan bir izahsa şöyledir. Rabıtasız zikir yerine zikirsiz rabıta tercih edilir. Zikir ve rabıtadan birini terk etmek zorunda kalırsak, zikri terk etmek daha uygundur. Çünkü zikirsiz rabıta erdirir, fakat rabıtasız zikir erdirmez. Bu uygulama tarikatlar konusunu niye ayrı bir başlıkla incelediğimizin sebeplerinden biridir. En kibar ifadeyle saçmalık olarak değerlendirdiğimiz bu uygulama, Kur'an'ın diniyle hiçbir şekilde bağdaşmaz. Tarikatlarda kullanılan bazı temel deyimlerin Kur'an'daki kullanılışlarına baktığımızda aradaki büyük farkı ve alakasızlığı fark ederiz. Örneğin şeyh kelimesi Kur'an'da ihtiyar adam manasında kullanılmıştır. Hud suresi yetmiş iki, Yusuf suresi yetmiş sekiz, Kasas suresi yirmi üç ve Mümin suresi altmış yedinci ayetleri inceleyebilirsiniz. Kur'an'da veli kelimesi ise dost, yakın gibi manalarda kullanılır. Evliya ifadesi ise bu kelimenin çoğuludur. Kur'an'a göre her Müslüman Allah'ın velisidir. Allah da onların velisidir. Bakara suresi iki yüz elli yedi, Ali İmran suresi altmış sekiz, Maide suresi elli beş, Araf suresi yüz doksan altı ve Tevbe suresi yetmiş birinci ayetleri inceleyebilirsiniz.
Kafirlerse şeytanın velisidir. Tüm kafirler de birbirinin velisidirler. Nisa suresi yüz on dokuz, Nisa suresi yetmiş altı, Araf suresi yirmi yedi, Nahl suresi on altıncı ayetleri inceleyebilirsiniz. Mutlak anlamda gerçek dost sadece Allah'tır. Tüm dostlar ona nispetledir. O halde ondan başka gerçek veli yoktur. Bakara suresi yüz yedi, Tevbe suresi yüz on altı, Furkan suresi on sekiz, Zümer suresi üç, Şuara suresi dokuzuncu ayetleri inceleyebilirsiniz. Görüldüğü gibi Kur'an'da seksenden fazla yerde geçen veli veya evliya kelimeleri, hiçbir yerde günümüzde halka takdim edilen süpermen insanlar manasında kullanılmamıştır. Bu evliyaların şeyhlerin gösterdiği olağanüstü haller manasında keramet kelimesinin kullanılmasına da Kur'an'da rastlamıyoruz. Bu kelimeyle aynı K R M kökünden birçok fiil Kur'an'da geçer ve bu kelimelerle Allah'ın cömertliği, verdiği rızıkların bolluğu anlatılır. Ama süper adamların süper olağanüstülükleri anlatılmaz. Neml suresi kırk, Enfal suresi dört, İsra suresi yetmiş, Yasin suresi on birinci ayetleri inceleyebilirsiniz. Tarikatlardaki dönmelerin, semanın, musikinin, dinin bir parçası olduğu iddia edilmediği sürece hiçbir zararı olmadığı kanaatindeyiz. Çünkü Kur'an bunları ne yasaklamıştır ne de emretmiştir. Yeter ki bu uygulamalar ibadet olarak takdim edilmesin. Fakat ne yazıktır ki birçok tarikatta bu tarz uygulamaların adeta dini bir gereklilik gibi tanıtıldığına tanık olmaktayız. Bizim karşı olduğumuz budur. Yoksa Müslümanlar elbette ki vakıflar, dernekler gibi kurumsal yapılar kurabilir ve bunların içinde bir hiyerarşi oluşturabilirler. Tüm bu kuruluşlarda şiir okunması, müzik dinlenmesi, sema, sanat, toplantı, gösteri yapılması da normaldir. Fakat anormal olan tarikatların insanları tartışılmaz ilan etmeleri, ister iyi ister kötü olsun kendilerini ve Kur'an'da yer almayan uygulamalarını dinin bir parçası gibi göstermeleridir. Tarikatların diğer bir zararıysa dinimizi bir çile dini gibi tanıtmaları olmuştur. Hindu anlatımlarını ve Hindu tarikatlarını andıran suni çilelerle müritleri terbiye edeceğini söyleyen tarikatlar, insanları karanlık odalarda uzun süre aç ve susuz bırakıp onlara acı çektirip birçok kişinin ruh dengesini bozmuşlardır. Ruh dengesi bozulan bu insanların gördüğü halüsinasyonlarsa bu kimselerin üstünlüğüne, evliya olduklarına yorumlanmıştır. Oysa Kur'an'da hiçbir peygamberin ya da inananın kendisine böyle suni çileler çektirip kendi kendine işkenceler ettiği görülmez. Kur'an'a göre Allah gerekirse imtihan için zorluk verir ve bu zorluk her ne olursa olsun Müslüman buna sabreder. Fakat bu zorluklar hayatın doğal akışında insanın karşısına çıkar. Yoksa çile olsun diye, zorluk olsun diye insanın kendisine işkence etmesinin dinimizin tek kaynağı olan Kur'an'da hiçbir dayanağı bulunmamaktadır. Efendilerin saptırması ve tasavvuf.
Ve derler ki, Rabbimiz biz efendilerimize, büyüklerimize itaat ettik de böylece onlar bizi yoldan saptırdılar. Ahzab suresi altmış yedinci ayet. Geleneksel dinin uygulayıcıları, atalarından miras kalan mezheplerine hiçbir akılsal kritere dayanmadan uyarlar. Mezhebin bu tabileri, mezhep büyüklerinin ne kadar zeki, ne kadar üstün ahlaklı olduklarına dair hikayeler anlatarak bağlılıklarını meşrulaştırmaya çalışırlar. Bu şahıslara göre büyükleri, yani mezhep imamları her şeyi düşünmüştür. Onlara uymak yeterlidir. Onların karar verdiği bir konuda düşünmek, tartışmak, sorgulamak edepsizliktir. Geleneksel yaklaşımı benimseyenlerin dini doğrudan öğrendiği bir kaynaksa tarikattaki şeyhleridir. Tarikattaki bu şeyhlere de çoğu zaman efendi ve efendi hazretleri gibi unvanlar yakıştırılır. Vefat etmiş mezhep imamlarına karşın bu efendiler yaşayan dini kaynaklardır. Bu büyüklere ve efendilere uymaktaki temel mantık aynıdır. Düşünmeden tabi olmak, sorgulamamak, aklı çalıştırmadan onların aklına güvenmek. Oysa Kur'an'ın alıntıladığımız ayetinde görüldüğü üzere birçok insanın doğru yoldan sapmasının sebebi büyüklerine, efendilerine, körü körüne bağlanmalarıdır. Aklı çalıştırmanın yerine taklidi ön plana çıkartmanın, atalara uyarak ya da çoğunluğun tercihine bakarak ve efendilere, büyüklere teslim olarak yol bulmanın hiçbirini Kur'an kabul etmemektedir. Kur'an dinin kaynağı olarak kendisinden başka ne bir efendiyi, ne bir mezhebi, ne bir hadisi, ne de herhangi bir tarikatı gündeme getirmemiştir. Kur'an'a göre doğruya ulaşma, aklı dışlamayla değil, aklı kullanma ve düşünme faaliyetiyle gerçekleşir. Kur'an'ı okuyup düşünmüyorlar mı? Nisa suresi seksen ikinci ayet. Ayetlerini iyiden iyiye düşünsünler ve temiz akıl sahipleri öğüt alsınlar diye sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Sad suresi yirmi dokuzuncu ayet. Size ayetlerimizi açıkladık. Belki akıl erdirirsiniz. Ali İmran suresi yüz on sekizinci ayet. Diğer önemli bir sorun, tarikatların birçoğunun tasavvuf düşüncesini benimsemeleri, bu düşünce adına ortaya konan birçok güzel şeyle beraber, İslam'ın ruhuyla hiç bağdaşmayacak izahları da, bu düşüncenin ünlü isimlerinin hatırına kabul etmeleridir. Tasavvuf düşüncesinin en ünlü ve en etkili olmuş kişisi Muhyiddin İbn Arabi'dir. Bakın İbn Arabi şöyle diyor. Allah beni över, ben de onu. O bana kulluk eder, ben de ona. Bir halde ben onu ikrar ederim. Eşyadaki çokluk ve değişikliği görünce de inkar ederim. Fususul Hikem.
İbn Arabi buna benzer ifadelerinin olduğu kitabının kendisine Peygamberimiz tarafından verildiğini ifade etmiştir. Birçok tarikat bağlısı kendi anlayışları dışındakileri kolayca kafir ilan eder. İslami anlayış açısından asla kabul edilemeyecek İbn Arabi'nin ve diğer tarikatla tasavvuf önde gelenlerinin alıntıladığımıza benzer sözlerini ise yorumlayarak kurtarmaya çalışırlar ve bu sözleri eleştirenleri anlayışı kıt olmakla ve bu şahısların derinliğini kavrayamamakla eleştirirler. Ne yazık ki tarikat ve tasavvuf bağlılığı anlayışları bu kadar köreltmiştir. Kur'an adına bahsedilene benzer sözleri eleştirmesi gerekenler, bu şahısların hatırına bu sözleri İslami anlayışın bir parçası gibi göstererek, Kur'an'ın sunduğu berrak İslam'ı bulandırılmış bir şekilde algılamakta ve başkalarına da algılattırmaktadırlar. Şeyhleri uçuran müritler. Ölen şeyhlerin kabirlerinde yapılan garip hareketler, bez bağlamalar, eğilmeler ve secdeler de başlı başına bir rezalet tablosudur. Şeyhlerin birçoğunun ölmeden tarikatın devamını oğluna, damadına, kardeşine bırakması, genelde manevi ve maddi sömürü çarkının aile tekelinde tutulması da sayısız garipliklerin bir halkasıdır. Oysa dinimize göre emanet ehline verilir. Kan bağı olana değil. Müritlere bile layık görülen evliyalık mertebeleri, şeyhlere çok daha abartılı bir şekilde verilir. Şeyhlerin kerameti diye öyle hikayeler anlatılır ki, Kur'an'da anlatılan birçok peygamber mucizesinin bile bu kerametler kadar olağanüstü olmadığı görülür. Şeyh uçmaz, mürit uçurur deyimiyle, halkın arasında ifadesini bulan bu olgu, ayrı tarikatın müritlerinin birbirlerine karşı hava atma mekanizmasıdır. En çok ve en büyük kerameti gösteren şeyhin müridi olmanın gururunu tatmak isteyen müritler, her seferinde şeyhlerini diğer şeyhten biraz daha fazla uçurarak, bu yarışı karşılıklı devam ettirirler. Hayvanları, insanları canlandıranlar, denizlerin, okyanusların üstünde yürüyenler, aynı anda bir sürü yerde gözükenler, neler vardır neler. Süpermen şeyhler kalpleri bilir. Uzaktan kumandalı yönlendirmelerde bulunur. Bir bakışıyla hidayete erdirir. Dilediğini cin veya diğer yöntemleriyle çarpar. Üfürüğü, tükürüğü, nefesiyle şifalar saçar, dokunuşuyla alemlere nurlar yağdırırlar. Şeyhler bunları yapınca müritlerin ne haddine düşer şeyhe itiraz etmek, şeyhin lafını tartışmak, aklını kullanmak. Müridin en iyisi gözü kapalı itaat eden ve itaati en çok olandır. Birçok tarikatın etki alanı içinde olanlar, ne yazık ki araştırma ve akletme yerine, taklidi ve tabi olmayı gerektiren bu tarikatların düşünceye vurduğu zincirlerden kurtulamamaktadırlar. Körü körüne itaat, hayatın zevklerinden kendini soyutlama, az gülme, aklı az kullanma gibi özellikler birçok tarikatın yerleştirdiği zihniyetin sonuçlarıdır.
Hatta tahminimizce bir araştırma yapılsa, bugün İslam ülkelerindeki halkın belli liderleri tartışmasız önder kabul etmelerinin kökündeki sebeplerinden biri olarak da İslam coğrafyasında uzun ve derin etkisi olan tarikatlara ve onların şeyhlerine körü körüne uymayı buluruz. Karı gibi gülmek gibi hayattan gülerek zevk almayı ve neşeli olmayı hoş karşılamayan deyimlerin çıkış sebeplerinde de yıllarca etki etmiş tarikat terbiyesini bulabiliriz. Kanaatimizce tarikatların verdiği bu terbiye geleneğe dönüşerek günümüzde tarikatla alakası olmayanların bile yaşamlarında farkında olmamalarına rağmen derin etkiler bırakmıştır. Çilede medet ummayı ve bir insanı aşırı yüceltip körü körüne o insana bağlanmayı gerektiren tarikatlar, Kur'an'ın istediği aklını çalıştıran insan modelinin önünde önemli engellerdir. Kur'an'a gidip, Kur'an dışında tüm dini kaynakları, hadisleri, ilmihal kitaplarını, mezheplerin dinini Kur'an'ın önünden süpürmek, nasıl Kur'an'ın anlattığı dinin ortaya çıkmasının bir şartıysa, aynı şekilde tarikatlar da Kur'an'ın anlattığı dinin ortaya çıkıp, dini şeyhlerin tekelinden kurtarmak için süpürülmesi gerekenler listesine dahil edilmelidirler. Böylece dinimizin bağlıları, Peygamberimizin ve daha sonra dört halifenin döneminde olduğu gibi, Kur'an dışında kaynak kitabı olmayan, cami dışında tekke gibi alternatif kutsal kurumları olmayan, şeyh gibi Allah'la kul arasında aracılık yapan ruhban sınıfı tanımayan, Allah dışında hiçbir varlığa teslim olmayan, kalple beraber aklını da çalıştıran, yalnız Allah'a kul olan kullar olacaklardır. Haberin olsun. Halis din yalnızca Allah'ındır. Ondan başkalarını evliyalar edinerek, biz bunlara yalnız bizi daha fazla Allah'a yaklaştırmaları için kulluk ediyoruz diyenlere gelince, Allah tartışıp durdukları konuyla ilgili hükmünü verecektir. Şu bir gerçek ki Allah yalancı, inkarcı kişiyi doğru yola iletmez. Zümer Suresi üçüncü Ayet. Rabbinizden size indirilene uyun. Ondan başka evliyaların ardına düşmeyin. Siz ne kadar da az öğüt alıyorsunuz. Araf Suresi üçüncü Ayet. Bölüm sonu.